Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok kaliteli bir fotosentez sorusuyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Bakalım sorumuza hemen okuyalım. Fotosentez için aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar bak, fotosentez yapan canlıları bileceğiz. 1. Öglena fotosentez yapar. Bitkiler fotosentez yapar. Bakteriler fotosentez yapar. Siyanobakter, hidrojen sülfür bakterileri, efendime söyleyeyim algler fotosentez yapar. Bir kere bunları bir kafaya atacağız. 4 tane canlı grubunun fotosentez yaptığını bileceksin. Ve fotosentez denklemlerine bakacak olursak, fotosentez denklemi karbondioksit artı su, bak C6H12O6 artı oksijen. Kimin bu? Efendime söyleyeyim bu bitkilerin fotosentezi, siyanobakterin fotosentezi. Bak ama bütün fotosentez yapan canlılardaki tepkime bu değildir. Fotosentez için mutlaka güneş, yani bir ışık olacak ve bunu emecek, bu ışığı emecek olan klorofil mutlaka olmak zorunda. Tamam mı? Bak kloroplast demiyorum. Bakterilerde kloroplast yoktur. Bakterilerde klorofil vardır abicim. Bunu da unutmuyoruz. Bu birinci fotosentez denklemi. Al başka bir fotosentez denklemi. Karbondioksit artı hidrojen kaynağı olarak H2S'i kullanır. Hidrojen sülfür bakterileri. Açığa gene glikoz çıkar, yani C6H12O6. Açığa hidrojenin yanında ne varsa atmosfere o verilir. Bak hidrojenin yanında ne varsa açığa o verilir. Gördün mü abiciğim? Mevzu bu. Bazı fotosentez denklemleri de karbondioksit artı hidrojen. Hidrojen bakterileri denir buna. Gene açığa glikoz çıkar. Çünkü fotosentezin bir tane kuralı vardır. Yani nedeni vardır. Besin üretmek. Bak açığa bir şey çıkmıyor. Çünkü hidrojenin yanında bir gaz yok. Anladın mı? Bu çıkmıyor. Yani bütün fotosentez tepkimelerinde açığa oksijen çıkacak diye bir şey yok. Bütün fotosentez tepkimelerinde su kullanılacak diye bir şey yok. Tamam mı abicim? Bak sakın unutma. Ama bütün fotosentez tepkimelerinde karbon kaynağı olarak karbondioksit. Hepsinin temel kuralı da besindir. Fotosentez besin için yapılır. Bitti, bitti, bitti gitti abicim. Tamam mı? Bakalım soruya. Bir, hangisi yanlış diyor. Prokaryot canlıların bazıları, eyvallah, bakterilerin bazıları hidrojen kaynağı olarak su veya hidrojen sülfür kullanılabilir. Eyvallah. Bak mesela dediğimiz gibi siyanobakter bunu kullanır. Hidrojen sülfür bakterileri bunu kullanır. Eyvallah, doğrudur. Geçtik. Gerekli olan enerji sadece fotofosfor, eyvallah. Bak burada kullanılan enerji güneşten kazandığı enerji, fotofosforilasyonla kazanılan enerjidir. Eyvallah, o da doğrudur. Fotosentez hızı ışığın farklı dalga boylarında değişkenlik, eyvallah. En fazla fotosentez kırmızı mor ışıkta, en az da yeşil ışıkta gerçekleşir. Eyvallah, bu da doğrudur abiciğim. Diyor ki sınırsız karbondioksit varlığında sıcaklığın sürekli arttırılması glikoz miktarını sürekli olarak arttırır. Bak şimdi sıcaklık sürekli arttırılırsa enzimler bu reaksiyonu kontrol ettiği için enzimlerin yapısı belirli bir sıcaklığa karşı artar enzim çalışması, ama belirli bir sıcaklıktan sonra enzimlerin yapısı bozulur ve enzim yok olur, denatüre olur. Bunu da Kontrol eden bir enzim olduğu için, enzimler olduğu için devamlı artması, enzimlerin yapısı bozulduğu için fotosentezde ne yapacaktır abicim? Duracaktır. Sürekli artmayacaktır. Bak sakın unutma abicim. Bak yanlış cevap burada. Gördün mü? Denizli'de. Diğerine bırakalım. Atmosfere verilen oksijenin kaynağı her zaman tepkime içerisinde kullanılan sudur. Eyvallah. Bak unutma. Oksijen varsa mutlaka su girmek zorundadır. Hidrojenin yanında ne varsa açığa o çıkacaktır. Eyvallah, bu da doğrudur. Bak burada doğru cevabımız, yani yanlışı bulduğumuz cevap Denizli şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır. Hadi bakalım bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.